Bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Ara
Kırbaçla be kırbaçla. Kırbacı vursana oğlum. Anasını anasını. Ya anasını. Evet. Çekil. Bir saniye. Bir saniye. Oğlum yaptığı hızlı da hızlıymış lan. Yok oğlum slow.
In love with the one that could break my heart. Oh no. I should've stayed. Now baby, I believe this is real. So I'ma get your heart
Zola bine mezrabim vızı benda xwenadım. Zola bine mezrabim vızı delalı xwenadım. Bende vızı benda xwenadım. Ey bende bende vızı delalı xwenadım.
Olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım.
Young girl with eyes like, with eyes like.
Bir kez olsun bizi çal. Bir kez olsun bizi çal. Bizi de bir çal. Orman kanunları.
Give me everything tonight. Give me everything. Groove is in the, groove is in the Man's world. It's a rich man. Oh, I never seen anybody do the things you do before. They say.
Like the moonlight, can't you see? You're my delight.
Last night I dreamt of San Pedro.
Jet ski kulağa çok güzel gelmişti başta Acun abi söylediğinde. Ama jet ski benim için ödül değil ceza gibi bir şey oldu. Bir sürü su yuttum ve arkadaşlarım şov mastik hareketleri yüzünden ıslandık ve düşme tehlikesi atlattık.
Ben de bilerek
Tabi radyomuzda yine deme takalım.
They were chopping them down. It's an ancient Chinese.
Geldim. Bir saçımı düzeltmem lazım. Çünkü çok pisim. Benim şu an ilk canlı yayınım ve ben ilk canlı yayını bu tiple veriyorum. Olsun. Burada her şeye alıştım. E, şu an yedi yüz bin kişi var yayında. Evet, sorulara başlıyorum. D J olmasaydın ne olmak isterdin? D J olmasaydım, bu D J'lik serüveni iki senedir olan bir serüven ve D J olmayı düşünmüyordum. Bir arkadaşım çok şans eseri bir şekilde bana şey dedi, senin bir iş yapman lazım dedi. Ben bu arada reklam tasarımı okuyordum ve hala da okuyorum. yedi senedir ikinci sınıftayım. Burada da söylemiş oldum. Ailem beni üçüncü sınıfta biliyordu. Olsun. Çok uzaktayım. <laughs> Hiçbir şey yapamazsınız. Hazırlıkta kalmıştım. Bunu aileme söylememiştim. Bir hayatıma arkadaş girdi ve bu dedi ki yani senin bir iş yapman gerekiyor. Ben de dedim ki ne yapabilirim? O da dedi ki sen D J ol. Ondan sonra araştırdık, kurs bulduk, onu yaptık, bunu yaptık. Ben bir şekilde D J'liğe eriştim ama sertifikalı D J olduğumu da unutmayalım. Yani öyle sertifikam var. Sakalı normal hayatında da kullanmayı düşünüyor musun? Çünkü çok yakışıyor. Bunu şey de söyledi bana. İletişime geçtiğimizde kuzenimi almıştım grubu. Normalde arkadaş al- alınması gerekiyordu ama ben katakulli getirip kuzenimi arkadaş olarak tanıttım. Kuzenim bana söylemişti. Sakallı olarak devam edeceksin ama ben buradan ilk çıktığım an bu sakalların hepsini keseceğim. Bütün sakalımı, bıyığımı hepsini keseceğim. Kusura bakmayın. Burada aynı olmadığı için kendimi göremiyorum. Şu an bu yayın bir on dakika daha sürerse ben kendimden tiksinirim. Özür dilerim, sakalı keseceğim. Survivor'a gitmeden önce bu kadar zor olacağını düşünüyor muydun? En çok hangi konuda zorlanıyorsun? Yani bu şartların bu kadar zor olacağını düşünüyordum. Evet, açlıktan... Bak aşağıdaki soruya gözüm kaydı gitti şimdi. Dedim röportajda dedim ki siz üç aylık bir brief verin bana. Hep soru sormuşsunuz. Neyse soruya geçiyorum. Evet, zor şartlar olacağını düşünüyordum. Ama aile özleminin bu kadar beni zorlayacağını tahmin etmemiştim. Açlık bir gram bile beni zorlamadı bu zamana kadar. on üç kiloya yakın kilo verdim. Hani normal hayatımda da boğazına düşkün biri değilim. Ama aile özlemi beni çok bayağı zorladı yani. Bir şekilde takım arkadaşlarım, Allah razı olsun hepsinden. Hepsi bir şekilde beni motive ediyor. Ardahan'la plan kurduk. O yağmurluk yanacak. Merak ediyoruz altında ne var yani o yağmurluğun. <laughs> Allah bilir ne çıkacak. Bu. Bu yani. Bunu anlatamam. Bu ifade. Hani bir şey istemiyorsa o as parkura çıkıyor. Mesela aklına bir şey geliyor, kötü bir şey.
Ödül <laughs> Rayska geliyor önüne. Yani sen iki aydır Rayska Rayska diye ağlayan kızsın, önüne Rayska geliyor. Yani ayıp olmasın diye bari hmm, güzel bir şeydi. Beğenmedim, hiç benzememiş. Hiç benzememiş. Nisa diyorum yapma etme bak Domin sekiz dokuz bir milyon olana kadar kapatmayalım Acun abi. Bundan sonra biz oyuna <laughs> gideceğiz. Boş ver oyunu, ben sevdim bunu. Aa, saçım böyle daha güzel oldu. Hayır, çok uzun oldu. Şimdi biz ayna yok ya, yani kendimi gördüm bir mutlu oldum ben şöyle. Bir poz vereyim. Hep böyle pozlar verirdim Instagram'da. Şöyle çenemi öne çıkartırdım ama gitti çenemene hiçbir şey kalmadı. Neyse. Döndüğünde ilk playback D J konserini benimle yapar mısın? Playback? Playback? Demet Akalın yazmış. Demet Akalın mı sormuş soruyu yani? <gasps> Tabii ki de yaparız Demet abla.